Tabii bu toplantının öncelikle ifade etmek isterim ki zamanlaması da son derece önemli ve isabetli. Özellikle Türkiye'nin içinden geçtiği süreçte ve sendikalaşmanın ve sendikal hakların kullanımının önündeki engellerin Türkiye nüfusunun 3/4'ünü oluşturan ücretiyle geçinenler, işçi sınıfı ve emekçiler açısından son derece önemli sonuçların olduğu bir dönemde bu toplantı gerçekten önemli. Yine aynı zamanda ülkemizin geleceğini ve Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılını çokça konuştuğumuz bir dönemde Gülsevil Hocam'ın açılış konuşmasında ifade ettiği gibi temel bir insan hakkı olarak tanımladığımız sendikal hakların kullanımının, yani işçi sınıfının örgütlülük düzeyinin örgütlü olmasının Türkiye'nin geleceği açısından ne kadar önemli olduğunun bir kez daha görüldüğü bir dönemde de çok anlamlı. Biz eğer ülkemizin geleceğini konuşacaksak, Cumhuriyet'in geleceğini konuşacaksak, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılını konuşacaksak, herhalde hepimiz biliyoruz ki işçi sınıfı olmadan, emekçiler örgütlü olmadan Cumhuriyet de olmaz, demokrasi de olmaz, ülkenin geleceği de olmaz. Çünkü tüm deneyimlerimizden yine biliyoruz ki tarihin her döneminde ve dünyanın her yerinde İşçi sınıfı ne kadar örgütsüz olmuşsa, işçi sınıfının sendikal örgütlerinin toplumsal etkisi, nicel olarak yapılanması ne kadar gerilemişse o tarihsel dönemde ve o coğrafyalarda demokrasi de o kadar gerilemiştir. O nedenle içinden geçtiğimiz bu dönemde gerçekten bu toplantı bizler için çok önemli. Ben tekrar bu toplantıyı düzenleyen, bizi davet eden ve burada buluşturan derneğimize, Gülsevil hocamızın şahsında da tüm hocalarımıza, emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Hepimizin bildiği gibi 6356 sayılı yasa bundan 10 yıl önce çıktığında ve öncesinde de çok uzun tabii ki hazırlık ve çalışma dönemi var. Aslında iki tane temel amaca dayanıyordu. Birincisi çalışma yaşamını çağdaş kriterler üzerinden inşa etmek ve özellikle Türkiye'de çalışma mevzuatının Uluslararası Çalışma Örgütü, Avrupa Birliği kriterleri ve Avrupa Sosyal Şartı çerçevesinde uyumlu hale getirilmesi. Ama içinden geçtiğimiz 10 yıllık, sonuna geldiğimiz 10 yıllık sürecin sonunda görüyoruz ki maalesef bu yasal düzenleme bu amaçlara ulaşmak noktasında ortaya çıkan tablo açısından baktığımızda pek de amacına ulaştığını söyleyebilmek mümkün değil. Bu tüm yönleriyle konuşulacak. Ama öncelikle şunu ifade etmek isterim ki Türkiye'de halen 6356 sayılı yasayla birlikte de ortaya çıkan tablo şunu gösteriyor ki çalışma mevzuatımız İLO'nun, birazdan İLO temsilcisini de dinleyeceğiz, İLO'nun örgütlenme ve toplu iş sözleşmesi haklarını uygulanması ve korunmasına ilişkin temel sözleşmeleri, 87 ve 98 sayılı sözleşme de dahil olmak üzere temel sözleşmelerine aykırı. Türkiye hala 2006'da gözden geçirilmiş Avrupa Sosyal Şartı'na koyduğu çekinceleri kaldırmamış durumda. Özellikle 4 başlıkta örgütlenme ve toplu pazarlık hakları bunlardan iki tanesi. Hala örneğin toplu şikayet hakkını tanımamış durumda. Bütün bunlar aslında içinden geçtiğimiz süreçteki durumu çok açık bir biçimde ifade ediyor. Zaten veriler de bunu söylüyor. Akansel Bey de birkaç veriyi paylaştı. Türkiye'de hala sendikalaşma oranı resmi olarak %14'ler düzeyinde. Kayıt dışıyla birlikte düşündüğümüzde fiili sendikalaşma oranı %13. Ama sendikal hakların kullanımı açısından baktığımızda çok daha önemli bir gösterge olan toplu iş sözleşmesi kapsamı çok daha gerilerde. Bugün Türkiye'de toplu iş sözleşmesi kapsamındaki işçi oranı %9, özel sektörde bu oran %5'lere kadar geriliyor. Milyonlarca işçi bugün toplu iş sözleşmesi hakkını çeşitli biçimlerde, nedenlerini konuşacağız, kullanamaz durumda. Ülkemizde grev hakkı yine bütünleşik haklardan bir tanesi olan grev hakkı fiilen kullanılamaz durumda. Grev ertelemeleri adı altında önce Bakanlar Kurulu kararıydı. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçildikten sonra Cumhurbaşkanı kararnamesiyle grev hakkı fiilen erteleme adı altında yasaklanarak kullanılamaz duruma gelmiş durumda. 1984-2020 yılları arasında 37 tane grev erteleme kararnamesi yayınlandı ve yaklaşık 600 bin işçinin grev hakkı elinden alındı ve daha da kötüsü son 20 yılda grev ertelemelerini ve grev hakkının kullanımının engellenmesi maalesef bir övünç vesilesi olarak ifade edilmeye başlandı. Tabii burada sendikalar olarak konfederasyon başkanlarımız da burada bir öz eleştirel yaklaşım içerisinde olmak da gerekir. Mutlaka bunun da altını çizmek isterim ama bu tabloyu tabii bütün dünya da görüyor. Uluslararası Sendikalar Konfederasyonu İTUK'un her yıl yayınladığı İşçi Hakları Endeksi, Küresel Haklar Endeksi raporuna göre maalesef Türkiye 2021 yılında da tüm dünyada işçi haklarının en kötü olduğu 10 ülkeden bir tanesi. Zimbabwe ile Bangladeş'le, Myanmar'la beraber. Bulunduğumuz lig hakikaten düşündürücü. Aslında yaşadığımız tablo şu, Türkiye'de her şey ama her şey, mevzuattan yasalara, mahkeme kararlarına kimi zaman, işveren tutumuna, hükümetin tutumuna kadar her şey ücretiyle geçinen milyonların, yani Türkiye işçi sınıfının sendikalaşmasının ve sendikal haklarının kullanımının önünde engel. Yine 6356 çıkartılırken İLO 2821 ve 22 sayılı kanunlardaki özellikle çifte baraj sistemini örneğin çok eleştiriyordu. Bunu iyileştirmek adına bir yasal düzenleme yapıldı ama 6356'da da yine %1 iş kolu barajı devam ediyor. Çifte baraj sistemi devam ediyor. Hatta iş kolu birleştirmeleri nedeniyle çok sayıda sendikamız, temsil kabiliyetine sahip birçok sendikamız toplu iş sözleşmesi yapma olanağını da yitirmiş oldu. Yine tabii iş yeri ve iş kolu barajlarının yanı sıra bugün Türkiye'de sendikalı olmak, yani en temel yasal ve anayasal hakkını kullanmak en yaygın işten çıkartılma sebebi.
Biraz önce hocalarımla kahve içerken de paylaştım. Gerçekten şu an şöyle bir durumu yaşıyoruz. Türkiye'de, Türkiye'nin doğusundan batısına, güneyinden kuzeyine bütün iş kollarında işçiler çok fazla sendikalaşma taleplerinin arttığı, işçiler açısından sendikalaşma taleplerinin arttığı bir dönemdeyiz. Bir yandan işçi sınıfının örgütlenme ve sendikalaşma talebi artıyor ama diğer yandan da örgütlendiğimiz tüm iş yerlerinde neredeyse sendikalaştığı için işten çıkartılan ve bunun mücadelesini veren işçilerin direniş çadırlarının da sayısı artıyor. Böyle bir dönemdeyiz. İşten çıkarmayı önleyecek ceza yasası hükümleri de, yargılamayı hızlandırdığını iddia eden hükümler de maalesef bir işe yaramıyor ve işverenler çok rahat bir biçimde yasayı, anayasayı ayaklar altına alarak işçilerin en temel yasal ve anayasal haklarını kullanmalarını engelliyor ve ülkeyi yöneten siyasi iktidar da en hafif deyimiyle bu sürece sessiz kalarak ortak oluyor. Keşke bugün burada bakanlık temsilcilerimiz de olsaydı ve hep birlikte konuşabilseydik. Sosyal diyalog dedi Gülsevil Hocam. Çalışma hayatında taraflar var. Çalışma hayatında müzakere esas, sosyal diyalog esas ve bizim yasal, anayasal kurumlarımız var. Sosyal diyalog mekanizmalarımız var. Ekonomik Sosyal Konseyimiz var. Yılda 3 kez toplanması gereken, en son Mart 2020'de değil mi sevgili başkanlar, bir araya geldik. Ekonomik Sosyal Konseyimiz var. Anayasal bir kurum oldu 2010 referandumunda. 2009'dan beri 13 yıldır toplanmadı. Dolayısıyla çalışma hayatında sosyal diyaloğun esas olduğunun ben de hocam gibi bir kez daha altını çizmek isterim. Örgütlenme sürecini başlattık. Hadi işten çıkarmaları savuşturduk. İş kolu barajını açtık. İş yerinde de çoğunluğu sağladık. Yetki başvurusunu yaptık. Ondan sonra da son derece karmaşık ve işverenlerin her türlü suistimaline açık yetki süreçleri bizim toplu iş sözleşmesi hakkına ulaşmamızı çok ciddi bir biçimde engelliyor. 7-8 yıla uzayan yetki davaları ve bu süreci uzatmak için bir de son dönemde hepimizin bildiği yetkisiz mahkemelere dava açmak gibi etik olmayan yollarla bu süreç daha da fazla uzuyor ve son derece en temel sendikal haklardan birine son derece ağır bir darbe indirilmiş durumda. Konfederasyonumuzun bu konuda özellikle son birkaç yıldır yoğun çalışmaları var, takdir edersiniz ki ve sendikalarımızdan bu sürece dair veriler istedik. Özellikle özel sektörde örgütlü sendikalarımız, metal, lastik, tekstil başta olmak üzere sendikalarımızın yaptığı çalışmalardan çıkan veriler çok çarpıcı. Özellikle bu yasanın çıktığı, yani 7 Kasım 2012 tarihinden 2021 yılı sonuna kadar sendikalarımız yetki tespit davalarına yapılan itirazlarla ilgili bir çalışma yaptı. Yani bu süreçte ne kadar itiraz yapılmış, davalar ne kadar sürmüş, işverenlerin davayı uzatmaya dönük girişimleri işçilerin toplu iş sözleşmesine ulaşma hakkını ne kadar engellemiş, üye sayılarını nasıl etkilemiş, bütün bunlara dair çok önemli raporlar var. Zaman dar, uzatmayacağım, sadece iki şey söyleyeceğim. Bu süreçte açılan yetki tespit itiraz davalarının %40'ı değerli arkadaşlar yetkisiz mahkemelerde açılmış, neredeyse yarısı.
Ve davaların ne kadar sürdüğüne baktığımızda yetki mahkemelerine açılan davalar ortalama bizim verilerimiz 553 gün sürmüş. Yetkisiz mahkemeye açılan davalardaki sürelerse ortalama 1098 gün. Yani yetkisiz mahkemeye dava açıldığında yaklaşık 1,5 yıl süre uzuyor. Aslında 6356 sayılı yasanın 10. yılında bütün bu tabloyu masaya yatırdığımız bu süreçte manzara maalesef çok iç açıcı değil. Ama bu bir kader değil. Bunu değiştirmek son derece mümkün. Son derece basit, yalın bir takım düzenlemelerle, ki bu mutlaka 2 gün boyunca burada konuşulacak, bu tabloyu tersine çevirmek son derece mümkün. Biz bunları Çalışma Bakanlığı'yla, yetkililerle de paylaşıyoruz. Paylaşmaya da devam edeceğiz. En son geçtiğimiz yıl 1 Ekim 2021'de Sayın Çalışma Bakanı'na bir yazı yazdık. Bütün bunları anlattık ve lütfen dedik bizi bir araya getirin. Üçlü Danışma Kurulu'nu toplayın ve 6356'yı konuşalım. 10. yılı dolduruyoruz. Bugün ne kısmet oldu. Sağ olsun hocalarımız. Gerçekten bu tabloyu tersine çevirmek mümkün. Örneğin barajlar yoluyla sendikal hakların engellenmesini tümüyle ortadan kaldırabiliriz. Özgür bir sendikalaşma sürecini sağlayabiliriz. Yine iş yeri sözleşmelerinde, yetki süreçlerinde sorun olduğu zaman bunu referandumla çözebiliriz. Yani sandıktan çıkan iradeye saygı duymak gibi son derece temel bir demokratik hakka tanıyarak bu sorunu çözmek mümkün. Bu bilinmediğinden değil kuşkusuz, tercih edilmediğinden yapılmıyor. Yine benzer şekilde toplu sözleşme düzenimizin tüm çalışanları kapsayacak biçimde genişletilmesi, teşmil ve benzeri mekanizmalarla bunun sağlanması mümkün. Yine ancak burada da karşımıza tabii tercihler çıkıyor. Bu kara tabloyu, son sözümüz bu olsun, bu kara tabloyu ortadan kaldırmak, değiştirmek mümkün. Bunun için 6356 sayılı yasanın artık Türkiye'de sendikalaşma ve sendikal hakların kullanımının önünde çok ciddi bir engel olduğunu görmek ve tepeden tırnağa değiştirerek aslında demokratik bir sendikal mevzuatı kurmak, uluslararası normlara, ILO normlarına ve bütün Türkiye'nin imzalamış olduğu sözleşmelere uygun bir biçimde çalışma hayatımızı düzenlemek, tepeden tırnağa değiştirerek mümkün. Yani barajsız, engelsiz sendikal haklar, çok düzeyli bir toplu pazarlık hakkı, genel grev, hak grevi ve dayanışma grevinde içerecek bir grev hakkı, bütün bunlar Türkiye işçi sınıfının tanınması gereken haklarıdır ve aynı zamanda Türkiye'nin imzalamış olduğu uluslararası sözleşmelerinde gereğidir. DİSK olarak 6356 sayılı yasa çıktığında bir yazı kaleme almıştık ve bunu kamuoyuyla paylaşmıştık. Maalesef orada söylediklerimizin bugün gerçekleştiği bir tabloyu yaşıyoruz. Demiştik ki işkolu ve işletme barajlarını koruyan, yasaklarla dolu mevcut toplu iş sözleşmesi düzenini devam ettiren, toplu sözleşme hakkını tüm çalışanların kullanabileceği bir hak olarak tanımlamayan, Bütün grev, engel, erteleme ve yasaklarını koruyan, sendika üyeliğinin ve temsilcisinin güvencesini sağlamayan ve yıllarca sürecek yetki davalarına hiçbir çözüm getirmeyen bu yasa. Evet, bu yasanın değişmesi lazımdır. Bu yasanın demokratik bir biçimde ve bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini üreten işçi sınıfının, emekçilerin en temel hakkı olan örgütlenme hakkını amasız koşulsuz hiçbir engel olmadan tanıyacak ve teslim edecek bir biçimde yeniden yapılması şarttır, mümkündür ve tekrar söylüyorum gereklidir. Bu sempozyum içinden geçtiğimiz bu süreçte yaşanan tüm bu sorunları, yasanın ortaya koyduğu engelleri tüm boyutlarıyla tartışması açısından son derece önemlidir. Tekrar böylesi bir toplantıda bizleri bir araya getirdiğiniz için ve böylesi bir toplantıyı düzenlediğiniz için sevgili hocam hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sempozyuma başarılar diliyoruz ve bu sempozyumdan çıkacak sonuçların ülkemizin geleceği açısından önümüzdeki dönemlerde atacağımız adımlara ışık tutacağına olan inancımla tekrar hepinize sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.